Abdülhey'le görüşmem lazım.
Abdülhey kardeş çileye girdi. Görüşemezsiniz.
Bu dünyada çektiği çile yetmemiş mi? Kardeş, görüşemezsem çilesi hiç bitmeyecek.
Sen de mi Zülfikar ağa? Rahat bırakın beni.
Abdülhey, hayat memat meselesi olmasa çilehaneye girmezdim.
Ben hayattan da geçtim, memattan da.
Can Polat rahmet ermeden söyledi. Bana bir şey vasiyet etti. Yerine getiremiyorum, kahroluyorum. Senden başka gidecek hiç kimsem yok.
Aa, kusura bakma ama boşa geldin. Hiçbir şey beni buradan dışarı çıkaramaz.
Poyraz da mı?
Ne olmuş Poyraz'a?
Poyraz Suriye'de. Yetişmezsek muhaberat karayı ona verecek.